Düşmanımın vurmayı düşündüğü yerde tuhaf bir acı hissediyorum.
Demek bu şekilde Gyutaro'nun hamlesini önceden fark ettin. Hem de o arkandayken.
Derim diğer insanlara göre daha kalın. Yani arkamda bile olsanız sizi hissedebiliyorum.
Vay be! Göstersene.
Madem ısrar ediyorsun. <laughs> Sol omzuma baktın değil mi?
Oha evet. Nasıl yaptın bunu be?
Dinle Kampachiro. Eğer bir salak bana ölümüne bakıyorsa anında anlarım birader. Eğer biri canımı yakmak istiyorsa tenime diken batmış gibi oluyor. Ya! Ama eğer bana düşmanlık beslemiyorsa fark etmek o kadar zor oluyor ki anlam veremiyorum. Şu evinde kaldığımız koca karı gibi işte. O yaşlı sinsi karı ödümü patlatmıştı. Elinde pirinçle arkama gelmiş ama fark edememiştim. Gördüğüm en değişik karılardan bir tanesiydi.
Ona karı deme. Nine demen gerekiyor.
Koca karı ninesi! Böylece düşmanlarıma düşmanlık beslemeden yaklaşmam gerektiğini anladım. Beni fark edemeyecekler bile. Bu da öldüremeyeceğim adam olmadığı anlamına geliyor.
Ama düşmanlık beslemeden nasıl savaşırsın ki? Bir iblisi bu şekilde öldürmenin mümkün olduğunu sanmıyorum.
Ne? Sanırım haklısın. Senin gibi zayıflar bu şekilde iblisi öldüremez Gamabochiro.